Bu kaynakçı harika. Büyük bir boru anahtarı kırıldığında usta onu tamir etmeye karar verdi. Önce anahtara yuvarlak çelik ekleyerek tamir yaptı. Ön kelepçe düzdü. Bu yüzden eğri çelik yüzeyi düzleştirmek için bir torna tezgahı kullandı. Fantezi bir CNC tornası olmadan bile normal bir torna ile işi halletti. Kelepçeyi şekillendirdikten sonra eski bir kelepçeyi rehber olarak kullanarak dişleri yeniden yarattı. Yüksek kaliteli diş açma kesicileri yoktu. Bu yüzden tornaya diş açma işlevi kazandırmak için yaratıcı bir şekilde bir boring bar, delik büyütme aparatı kullandı. Dişler açıldıktan sonra kaynakları düzeltip çeliği anahtara ekledi. Ek yerini güvenceye almak için bir oluk açıp kesme lambası kullandı. Ardından kenarları cilaladı. Her şeyin uyduğundan emin olduktan sonra çelikle anahtarı birbirine kaynakladı. Ek yerine bir delik açtı ve sağlamlaştırmak için bir perçin yerleştirdi. Son olarak dişleri sertleştirip dayanıklı hale getirmek için suya daldırdı ve ardından paslanmayı önlemek ve güzel görünmesi için anahtarı boyadı. Sonuçta kırık boru anahtarı yepyeni gibi görünüyordu.